Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebe her gün videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar önemli bir gün. Akşam saat dokuz itibariyle Fed'in faiz kararı açıklanacak. dokuz otuzda da Powell'ın konuşması bekleniyor. Eğer bilanço tarafına çok değinmeden yirmi beş baz puanlık faiz artışıyla yetinir ve bilanço tarafında güvercin söylemlerde bulunursa piyasanın yukarı gitme isteği mevcut. Ee, bunu zaten dün kırk bir bin yedi yüzleri de gördük. Bitcoin arzında dün on bir bin adet bir azalış var. Daha önce de biliyorsunuz bir otuz altı bin adet azalış vardı. Aşağı yukarı işte şuradaki bin iki yüz adetlik bir artış vardı. Aşağı yukarı kırk beş bin Bitcoin'lik bir piyasadan arz çekildi. Talep tarafında Greed and Fear Index'e baktığımızda yatay seyir var. Hafif yükseliş var. Dün açıklamalardan Bill Gross ünlü tahvil yatırımcısı Bitcoin aldığını açıkladı. American Express'in Metaverse N F T ile ilgili yedi marka başvurusu vardı. Bunlar önemli. Piyasanın artık kabul edildiği ve artık tahvil yatırımcılarının da buraya evrildiğini gösteriyor. Dün yazılan ve bugün yazılan son yirmi dört saatteki opsiyonlara baktığımızda dün biraz böyle dağınıktı, kafa karışıklığı vardı ama bugün nispeten normal dağılım ve yukarılara yazılmış opsiyonları görüyorsunuz. Yani kırk iki bin seviyesine doğru spotun devretmesi lazım. Zaten on yedi Mart itibariyle maksimum pain'e de baktığımızda bu otuz dokuzdaydı, kırka doğru evrildi. Bu önemli. Biz artık daha yukarılara doğru hareket etmesini bekliyoruz ama dediğim gibi Fed'e bağlı olarak. Şimdi on altı Mart'ta şurada bir risk vardı. Düşüş trendinde genelde buralara yazılan kırmızıları gösteriyorlardı. Şimdi yatay bir seyirdeyiz Bitcoin adına. Son yirmi dört saatte yazılanlarda artık gördüğünüz gibi bu kırk bir kırk ikilere doğru hareketin görülme ihtimali var. Bu da bizim açımızdan önemli. Umarım dediğim gibi Fed de benzer iyimser güvercin söylemleri yapar. Aksi halde zaten hisse senedi endeksleri ve savaş kaynaklı artan enerji ve emtia fiyatlarının ekonomik büyüme üzerindeki etkileri can yakıcı olma ihtimali yüksek. Keza on yedi Mart için de gene kırk bir kırk ikilere yazılmış opsiyonlar var. Bunlar da iyi. Şimdi birkaç tane de coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle Ethereum'dan başlayalım. Arkadaşlar Ethereum dün otuz dokuz yedi yüz yirmi dokuzun üzerine attı, fitili bıraktı, döndü tekrardan bandın içine. otuz sekiz yüz seksen dokuz desteği, otuz dokuz yedi yüz yirmi dokuz ise direnci. Link, e, bu bahsedeceğim coinlerin hepsi arkadaşlar dediğim gibi Fed'den gelecek söylemlere bağlı olarak artma, hızlı artış potansiyeli olan coinler. Düşüş trend çizgisinin bugün hemen üstünde. Fitili attı ama tutunamadı. iki yüz üç doksan sekiz, iki yüz dört desteği, iki yüz on bir ise yukarıda direnci. Eğer buraları kırabilirlerse yukarı doğru hareketler oldukça, görülme ihtimali oldukça yüksek.
Keza Matic arkadaşlar hemen altında duruyor. on dokuz altmış dokuz desteği, yirmi bir yirmi beş ise direnci. Bu da burayı kırabilirse yukarı doğru dönüş ihtimali oldukça yüksek. Solana uzun zamandır yataydaydı. Benzer durum onun için de geçerli. Şöyle bir çanak formasyonuna doğru dönme ihtimali var. Sonrasında bir kulp yaparsa çok daha yukarılara gidebilir. bin yüz doksan altı aşağıdaki desteği, bin iki yüz altmış altı ise direnci. G R T'yi zaten iki gün önce söylemiştik, tam burayı kırıyorken düşüş trend çizgisini. O hareketi yaptı yedi sıfır altıya kadar ama gücü yetmedi. beş seksen beş desteği, yedi sıfır altı ise direnci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.